Ben bugün girişimcilere bol şanslar diliyorum. Kolay bir ortam değil girişimci için. Girişimcilik iki bin yirmi beşte nedir? Girişimcilik zaten hep zor bir şey. iki bin yirmi beşte de zor, iki bin on beşte de zor, iki bin beşte de zor, bin dokuz yüz doksan beşte de zor. Ama bugünlerde daha da zor. Çünkü o kadar çok girişimci var ki, o kadar çok yenilik var ki. Bazen bir girişime yeni bir fikir diye başlıyorsunuz. Belki kısa bir müddet sonra eskiyor. Daha çıkmadan eskiyor. Böyle bir şey de var şimdi girişimcilikte. Ama girişimcilik nedir diye sorarsanız aslında girişimcilik bence iş kurmak. Yani girişimci bir elektroniğe dayalı iş de kurabilir. Bir e, gıdaya dayalı da iş kurabilir. E, ne bileyim, girişimcilik e, Silikon Vadisi'nde olunca startup oluyor. Manhattan'da olunca startup oluyor. İşte İstanbul'a gelince startup olmuyor. Belki başka bir şey oluyor ama sonunda girişimci dediğimiz kişi iş kurmak isteyen. Belki sınırlı bir parası var, belki çevresi var. Onlardan destek alabileceğini düşünüyor. Bazen destek alıyor. Bazen birkaç kişi bir araya geliyor, para koyuyor. Sonuçta bir iş kurmak esasında, değil mi?